Şikayet dilekçesini veren kimmiş? Bir şey öğrendiler mi? Böyle bir ahlaksızlığı kim yapabilir ki? Bir şeyden eminim ama aileden biri bu. Başkası olamaz. Bizi yakinen tanıyan biri.
Ha, bu artık o kadar önemli değil. Sen Alya'yı, annesini ve babasını bir an önce buradan götürmeye bak. Annemle Zain onları görünce deliye dönüyorlar.
Ne demek o kadar önemli değil? Bunda bir iş var. Bu işin ardında kimin olduğunu öğrenmek zorundayız. Alya bunu kendinin yapmadığını söylüyorsa o zaman bir başkası yapmış olmalı. Ailemizi böyle küçük düşürmeye kim cüret edebilir? Düşünün. Annemin ve Zeyn'in hapse girmesi kimin işine yarar? Kim bu komplodan menfaat elde edebilir? Bu her kimse asılması gerekir. Veya ona öyle bir ceza verilmeli ki dünya aleme ibret olsun. Dinleyin. Bence gidip komiserle konuşalım. O bir şeyler biliyor olmalı.
Bence üstüne gitmeyelim. Herkese yeterince rezil olduk. Suçlu her kimse Allah'ından bulsun. Ama Alya'nın ailesinin evrakı kime verdiğini bilsek o zaman mümkün olabilir.
Ne?
Memurlar aralarında konuşuyordu. Ben de uzaktan kulak misafiri oldum. Onlar da şikayet dilekçesini kimin ibraz ettiğini bilmiyor. Rizvan, senin bu işe karışmanı istemiyorum. Dediğimi yap. Kayınlarını al ve buradan git. Senin yapacağın bir şey yok artık. Git artık hadi. Hadi git.
Rehan cevap vermiyor.
Arayan kim?
Fuat Bey arıyor. Ona ne söylemeliyim?
Emniyetten arıyordur mutlaka. Babasının sağlık durumunu merak ediyordur. Durum neyse söyle ona.
Tamam baba.
Rehan mesaj yolladı. Baban daha iyi, merak edecek bir şey yok.
Peki neden mesajla bildirdi? Doğrudan arayıp söyleyebilirdi.
Şimdi nasılsınız Osman Bey?
Oh, neler oluyor Doktor Habib?
Osman Bey! Bey!
Verebileceğimiz başka ilaç var mı?
Hayır.
Doktor Habib, hemen bir ambulans çağıralım. Hemşire, bu acil durum. Hastaneyi ara, ambulans göndermelerini söyle.
Ona başka ilaç vermek durumunu daha da kötüleştirir sadece.
Komiser! Buradan hemen çıkmak istiyorum. Abi bir şeyler yap.
Allah rızası için bırakın beni. Kocamın yanında olmak istiyorum. Çok önemli bir şey oldu. Bunu hissediyorum.
Babama bir şeyler oluyor abi. Komiser!
Başka seçenek yok mu?
Var. Dua edelim. Tek seçeneğimiz bu. Sen ailesini ara, haber ver. Vakit geldi.
Lütfen bırakın beni.
Çıkarın bizi buradan!
Lütfen komiser, evrak işlemlerini bir an önce bitirelim.
Lütfen çıkarın bizi buradan komiser, lütfen. Abi.